Merhaba, Ese çantalarına hoş geldiniz. Bugün size yine Ese çantalarından yeni bir ürünü tanıtacağım. Aslında ürün çok yeni değil ama yaz sezonu için yaz renkleriyle oluşturduk. Onları göstereceğim. Bugünkü modelimiz NicoPoco modeli. Şu şekilde ürünümüz NicoPoco modeli. Bu ürün dediğim gibi çok yeni bir ürün değil. Kışın da vardı. Ama yaz için canlı canlı ışıl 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 renklerden oluşturduğumuz yeni bir serimiz var şu anda. Ürünün kullanımını daha sonra anlatacağım. Fakat bildiğiniz gibi Ese çantaları, Ese Bags daha çok tamamen daha doğrusu tamamen kordonları kullanarak çantaları yapıyor. Bu da bugünkü NicoPoco modelinde de gördüğünüz gibi koton, bu özellikle bu renkte kotonu kullandık. Tamamen sarı ve gri'nin uyumu var burada. Ürünü şöyle göstermem gerekirse son derece basit, fonksiyonel, hemen al ve çık şeklinde bir çanta. İçine telefonunuzu koyup belki de birkaç parça bir şey koyabileceğiniz ama örneğin yürüyüşe çıkacaksınız, hemen alıp çıkabileceğiniz bir model. Çantanın sapını 120 santim tuttum ben ama bunu istediğiniz gibi kısaltmanız mümkün. Ya da sizin için özel yapılıyorsa tamamen istediğiniz boyutlarda da yapılması mümkün. Bu sarıydı. Diğer bir renk, yaza uygun renklerimiz demiştim. Mesela bu da pembesi. Aynı kordonu kullanarak yaptığım pembe. Yine aynı boyutta kordonumuzun sapı var. Kırmızı, her zamanki kırmızının ateşi ve enerjisini burada hissetmeniz mümkün. Bakın aynı şekilde çantanın içine şeyinizi koydunuz, telefonunuzu ve belki kartınızı koyup çıktınız. Rahatlıkla boynunuzda taşıyabileceğiniz bir ürün. Başka bir renk yanıma aldıklarımdan, işte bakın burada mor ve kırmızıyı kullanmışım. Onların ikisinin uyumunu. Daha önce de anlattığım gibi her zaman için size uygun, yani tailor made modellerimizi yapmamız mümkün. Siz kordonu seçeceksiniz. Nasıl bir şey yapmamızı istediğinizi söyleyeceksiniz. NicoPoco veya hangi modeli istiyorsanız onu söyleyeceksiniz. Size onun aynısını üreteceğiz. Burada başka bir şey göstermek istiyorum. Yani geçenlerde keşfettiğim simli bir kordon bu. Bu simli kordondan da böyle hem gündüz hem gece rahatlıkla kullanabileceğiniz yine aynı şekilde Nicopoco'nun başka bir türünü ürettim. Bunlar, hatta şöyle göstereyim size. Bu ikisi bilemiyorum, oradan tam görebilecek misiniz ama bu kordonların şöyle bir durumu var. Burada mesela tamamen gümüş kullanılmış. Bunda daha altın tonu kullanılmış. Birisi daha sarı, birisi daha beyaz. İstediğiniz gibi kullanılması mümkün. Yine İstediğimiz şekilde yapıyoruz demiştim ya. Burada da başka hazır boyutlardan bahsederken bundan bahsedeyim biraz da. Bunu da birazcık daha geniş tuttum. Bazı kişiler bu kadar ince istemeyebilir. Yani şu boyutla istemeyebilir. Biraz daha kalın olmasını istiyorsa burada bir sıra daha fazla, bir çıt daha büyük yaparak böyle bir şey de elde etmiş olduk. Yine 120 santim tuttuğum sapı var. Dediğim gibi tamamen günlük kullanıma uygun, fonksiyonel, alçık modelimiz diyebiliriz. Üzerimizde bunun nasıl kullanıldığını göstermemizi isterseniz de her zaman yaptığımız gibi yine onu yapalım. Şöyle düşünün, üzerimize taktık. Telefonumuzu aldık, içine koyduk. Bu arada bu küçük bir telefon ama büyük bir telefonla da, büyük telefonlarla da kullanıldı ve gayet güzel sığıyor. Şu şekilde yaptık. İsterseniz bunu ben dediğim gibi yan takmak üzere hazırladım. Ama bunu kısaltarak biraz daha kısa olmasını istiyorsanız sapının şu şekilde de kısaltabilirsiniz. Ne yaptık? Örneğin kısalttıktan sonra da anahtarımızı da takmak istiyoruz. Buraya da takabilirsiniz ama aksesuar amaçlı gibi koymak isterseniz böyle de yapmanız mümkün. Şimdi bunu bu şekilde hazırladık. Sırt çantamızı aldık. Çünkü buna koyabileceğimiz şeyler sınırlı. Sırt çantamıza da koyduktan sonra yürüyüşümüze hazırız. Bu şekilde. Ben daha çok sırt çantama bir şeyler koyduğumda hep şunun eksikliğini hissediyorum. Örneğin telefon çaldı, arkamdan alamıyorum, elimde taşıyorum. Ya da ne bileyim kredi kartım diyelim ki arkadaysa yine onu almam gerekiyor. Halbuki bu durumda sadece buraya koyduğunuz en önemli, en ihtiyacınıza uygun olan şeyleri buraya koyarak yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bu arada sadece böyle takmak zorunda da değilsiniz. İstediğiniz kadar boyunu kısaltarak bu şekilde de kullanmanız mümkün. Yani benim NicoPoco modelim bu yaza bence imzasını vuracak modellerden bir tanesi. Dediğim gibi son derece tatlı, sevimli ama ve aynı zamanda da fonksiyonel. Ben Nicopoco'yu seviyorum ve rahatlıkla kullanıyorum. Arkadaşlarımdan da aynı tepkileri alıyorum. Dediğim gibi şimdi sıra sizde. Gördüğünüz şeyler üzerinde yorum yapmak isterseniz ya da bana yazmak isterseniz lütfen bize ulaşın. Bundan sonraki videolarımız da devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.